Merhabalar. Yaka metal olarak imal ettiğimiz sürgülü korkuluğu sizlere göstermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi sağ ve sola açılabiliyor. Tek taraf sabit, tek taraf raylar ve makaralar üzerinde hareket edebilen bir korkuluk sistemi. Korkuluğumuza şimdi içeriden bakalım. Şu bölümdeki sürgülü olan tarafımız. Burası mutfak olduğu için buradan balkona servis yapmak üzere tasarlanmış bir sürgülü korkuluk. Mutfağımız burası, tezgah. Buradan balkona servis yapacak ev sahipleri. Bu şekilde. Ve burada olmadıkları zaman da kilitleyebilecekler. Diğer tarafımız hareket etmiyor. Sabit. Sol taraftaki hareket edebilen ve dışarıya servis imkanı sağlayabilecek bir korkuluk. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.